Merhaba dostlar. Bu videomuzda Güldal ismini analiz edeceğiz. Güldal ismi Arapça harflerle yazıldığında kef, lam, dal, elif, lam harfleriyle yazılır. İsmin ebced değeri 85'tir. İsmin ebcedine göre esması ya Bedi'u Celle Celaluhu, değerli taşı Necef taşıdır. Güldal ismiyle uyumlu isimlere baktığımızda Volkan, Erhan, Ramazan, Mahmut gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Her olayı, her davayı araştırırlar. Yani bu insanlar için mesela başkalarının düşünceleri çok önemlidir. Bu insanlarda çok böyle orta yoktur, uçlarda yaşarlar. Mesela ya çok tembel olurlar veya çok çalışkan olurlar. İçinde, özünde kimseye muhtaç olmadan yaşamanın yollarını bulurlar. İnatçı kişilerdir biraz. Gerginlik ve üstün güçlere sahip olma arzuları vardır bu kişilerin. Yine her şeyi çok araştırırlar. Hayatın gizemini araştırmayı severler. Efendim titiz insanlardır. Zor memnun olurlar. Memnun etmekte zorlanırsın yani. Bu da neden kaynaklanır biliyor musun? Çünkü mükemmelliyetçi bir yapıları vardır. İnatçı ve bazen böyle özenti halleri vardır. Başkalarının fikirleri onlar için çok kıymetlidir. Büyük ve yüksek mertebeli kişilerle vakit geçirmeyi severler. Hayatta hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamak da arzularındandır. Yine her hayatın her gizemini böyle araştırmayı severler. Efendim kimseye muhtaç olmadan yaşamak dediğim gibi bunların gayelerindendir. Hiç beklenmedik bir yetenek ve hiç umulmadık zamanlarda elde edilecek başarı karakterlerinde vardır. Bu kişiler bu Ü harfinden dolayı içine hani her şey konulan bir kaba benzer. İsmin içinde bu harf varsa bu kişiler için çok şanslıdırlar diyebiliriz. Bu kişiler her şeyi öğrenmek için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak tabi biraz kararsızdır bu insanlar. Bunu da söylemek mümkündür. Yine bu kişilerle alakalı böyle başarıları engellenen Başarmalarına izin verilmeyen tarzda karakterlerdir demek de yanlış olmaz. Bu kişiler genelde durgun insanlardır. İşlerini böyle biraz ağırdan alırlar. Sevdiği insanı her şeyin üstünde tutarlar. Genelde başarılı insanlardır ve yetenekli insanlardır bunlar ve açık görüşlü insanlardır. Yani her fikre saygı duyan, her fikre açık insanlardır. Her şeyi öğrenmek için, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar. Bu kişiler böyle popüler, bilgili, donanımlı, başarılı insanlar olurlar. Ve bu insanların sezgileri çok kuvvetlidir. Bu kişiler mesela aşk insanıdırlar. Başkalarının problemlerini anlamak ve olayları çözmek işinde bunlar çok iyidirler. Ya bu kişiler için olayları çözmek, problemleri anlamak, bir çözüm üretmek falan buna kolaydır yani. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli kişilerdir bu kişiler. Sevgili kardeşlerim, bilgili, başarılı insanlardır. Ön sezileri oldukça kuvvetlidir. Hem kendi başlarına gelen problemlerinin çözümünde, gerekse başkalarının karşılaştıkları problemleri çözmekte sevgili dostlar başarılıdırlar. Evet, problem çözümü anlamında başarılıdırlar. Yine bu insanlarla alakalı kardeşlerim sezgileri, altıncı hisleri çok sağlam olur. Bunu söyleyebiliriz. Ve bu insanlar kardeşlerim bir derdiniz olduğunda çok güzel dinleyen ve size fikir üreten insanlardır. Bu da en önemli özelliklerinden bir tanesidir. Maddi ve manevi sıkıntılı günler yaşayabilirsiniz. Ama bu sıkıntılarda böyle takılıp kalmazsanız bu sıkıntıları aşmayı da başarabilirsiniz. Değerli kardeşler, tabiatları bu insanların doğası yavaştır. Böyle ağır hareket etmeyi <laughs> severler. Çok aceleci değildirler. Uysal insanlardır. Bazen egoist olabilirler. Kendilerini biraz fazla düşünebilirler. Ama aileye çok düşkün insanlardır. Evcimen insanlardır. Aileye çok kıymet verirler. Üstün gücü temsil eder bu insanlar. Hırslı, zorluklara Direnen, kolay kolay pes etmeyen insanlardır. Ama bir şeyleri böyle kafaya takma sorunları vardır bu insanların. Kafaya taktığınız şeyi elde etmek için her şeyi göze alabilirler yani. Ve hiçbir şeyden kolay kolay vazgeçmezler. Yardım etmeyi çok severler. Bu da bu insanların popüler olmasını sağlar. Kıskanç ve bencil bir yapıları vardır. Ve bu insanlar kardeşlerim oldukça sadık insanlardır. Yine bu kişiler böyle gerçekçi insanlardır. Tembelliği çok sevmezler. Çalışkan bir yapıları vardır. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir.